Ve hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bana Emir Bilgi sizlerle arkadaşlar. Ne oynayacağız? Tabii ki de yeni sorularla karşınızdayım. İlk bölümü. Hemen şöyle okuyalım. Toplam 7 soru vardır. Başarılar dileriz. Gayet basit demiş. Hemen şöyle. Minecraft'taki en güçlü canavar A şıkkı Enderman, B şıkkı zombi, C şıkkı Pigman, D şıkkı Creeper. Ben buna A şıkkı demek istiyorum. Doğru mu bakıyorum. Doğru, evet. Diğer sorumuz. Steve kaç metre santim işte birlikte? A 1.40, 1.40 olduğunu düşünmüyorum. Çok düşük çünkü. Yaklaşık 2 blok yüksekliğinde neredeyse. Onun için B 1.70. 1.70. 1.70 mi diyeyim? 1.60 yok. 1.80. 1.80 da büyük gelir ya. 1.70 diyorum. Bakıyorum B şıkkı mı? Dur lan, nereye gittik? Heh. Bakıyorum. C şıkkı 1.80'mış. Şimdi ne yapacağım? Ceza buluyorum. Arkadaşlar tuz yiyeceğim. Evet, yanlış bildim. Bir dakika, hemen geliyorum.
Arkadaşlar onu kendisi yaptı, bilerek yanlış bildi.
Hemen geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tuz var. Hemen ben onu ağzıma alacağım şöyle. Tadacağım alacağım. Biraz daha fazla alayım. Gördüğünüz gibi. Berbat. Şimdi diğer sorumuza gelelim arkadaşlar. Minecraft'taki en değerli taş zaten elmas. A şıkkı diyorum direktmen. Diğer sorumuz. Creeper ne yapar? A şıkkı yanar, B şıkkı donar, C şıkkı fırtına kopartır, D şıkkı patlar, D şıkkı. Bakıyorum. Evet, patlar.
Çok basit ya
Zaten basit hazırladık. Enderman ne yapar? Işınlanır. B şıkkı. Doğru. Köylünün lan kırdım yeri kırdım.
Köylünün işi ticaret. En son soru, zombinin üstüne zırh atarsak ne olur? A giyer, B yakar, D Creeper'a verir, C D atar demiş A şıkkı.
Diğer.
Ve burada da bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Basit oldu ama biraz yine de güzel oldu. Evet, abone olun, like atın, yorum yapın. Bay bay, takipte kalın.